Ahilik, Türk İslam kültürünün ahlak ilkeleri üzerine kurulmuş olan bir düşünce sistemi ve bir yaşam tarzıdır. Ahilik, Selçuklu ve Osmanlı devletlerinin kuruluşunda toplumun başta ekonomi olmak üzere sosyal, siyasal ve kültürel alanlarda örgütlenmesini sağlamış, yüzyıllar boyunca milletimizin birlik ve beraberliğinin korunmasında etkin bir rol oynamıştır. Ahilik prensipleri hem esnaf ve sanatkarlarımız hem de Anadolu insanı için şaşmaz bir ölçü ve kılavuz olmuştur. Ahilik anlayışının temelinde insan vardır. Ticari ve toplumsal hayatta iş ve meslek ahlakında dürüstlük, güvenilirlik, herkesin hak ve hukukuna saygı, şefkatli, cömert ve güler yüzlü olma ahiliğin en önemli kurallarıdır. Ahilik kültürünü daha iyi tanınır, bilinir hale getirmek ve gelecek nesillere bu kültürün en doğru şekilde aktarılmasını sağlamak bizim tarihi ve sosyal sorumluluğumuzdur. Bu sorumluluğun bilinciyle Ahilik Bayramımızı kutlar, sevgi ve saygılarımı sunarım.
Ustacığım, bize kendinizi tanıtır mısınız? Adınız, soyadınız, nerede doğdunuz, ne zaman doğdunuz?
Evet. Adım Hasan, soyadım Şendağlı. Konya'da doğdum. Ulurmaksaka Mahallesi'ndenim.
Mesleğe ne zaman başladınız?
Mesleğe babamın yanında başladım aşağı yukarı 9 yaşımda.
9 yaşında.
9-10 yaşında babam götürdü. Ben yardım ederdim, o da yardım ettiğim kadar.
Tamam. Hem okula giderdiniz hem babanızın yanında.
Okula da giderdim okula. Tatil günlerinde babam yanında gelir, yardım ederekten öğrendim.
Tamam. Yani çıraklık, kalfalık dönemleriniz babanızın yanında geçti.
O da orada geçti. Babamın yanında geçti.
Bu meslek aileden mi gelme size?
İşte bu vaziyette benim babamdan gelme bana.
Öyle mi?
Öyle.
Babanızın babası da aynı iş yok.
Yok.
Ha, babanız başlamış.
O zaman harp zamanıymış, çok gitmiş gelmiş.
Hı hı.
Öyle kalmış.
Peki nasıl yetiştiniz? Babanız sizi nasıl yetiştirdi? Ne yapardınız? Yani sabah kademe kademe yükseldiniz.
Kademe kademe. Kademe kademe. Kademe kademe. O ekmek çizmeden başladık. Hamur çevirdik, hamur yoğurduk.
Ha, raflara önce ekmek diziyordunuz.
Dizdik, kestim, tepsiye koyduk.
Tamam. Evet.
Elimiz alıştıkça tırnağa geçtik, buraya geçtik. Böyle böyle kademe kademe alıştık. Şimdiki çocuklar da aynı öyle alıştı zaten.
Şimdi aynı usulü siz de devam ettiriyorsunuz.
Devam etmiyorum zaten. Mesela bir insan, tabii yani bir iki sene çalışmadan evvel zor öğrenir.
Yeni gelen çırakları alıyorsunuz. Önce zor tabii. Önce bir dükkan temizliği, müşterilere kademe kademe.
Böyle kolay gibi ama öğrenemez bir de. Temizle, oynasın. İlk kademe kademe dedim mi? İlk kademe orada başlayacak.
Evet.
Ondan sonra
Ekmekleri rafa dizecek.
rafa dizecek.
Ondan sonra temizliğini yapacak.
Ekmek çıktı bak.
Onu getirecek, götürecek, değil mi?
Gelecek işte bir şeyler böyle.
Çıraklık böyle bir şey.
Böyle böyle.
Böyle başlıyor.
Evet.
Ondan sonra kalfalık dönemi, ondan sonra da ustalık dönemi oluyor.
Kalfalık dönemi. Zaten çıraklık okuluna falan gidiyorlar.
Şimdi malum biliyorsunuz bu meslek eğitiminde, meslek öğrenmede, esnaflıkta ahilik diye bir ahlak kavramı, meslek ahlakı, yetişme ahlakı var.
Evet. Harika. Evet.
Burada bir çırak yetişirken ustasıyla nasıl bir ilişki içerisinde olur? Yani ustasının dediklerini elbette yapar, öğrettiği şeyleri yapar.
Tabii. Usta dediklerini yaparsa, devam ederse, o da eninde sonunda kalfa veya usta olur.
Hı hı. Tamam. Ustacığım, mesleğinizle ilgili, fırınla ilgili bize malumat verir misiniz?
Böyle
Burada ne çeşit malzeme üretiyorsunuz?
sabah hamurunu arkadaşın biri yoğurur, hazırlar.
Neler çıkarıyorsunuz? Evet.
Yani kabaracak bir şekilde hangi saatte başlanacaksa. Yani biz 7'de başlarız, adam 8'de 9'da da başlar. Ondan sonra fırınını yakar. Güzelce fırının içini siler. Küreğini koy, tahtasını koy, hazır vaziyete getirir. Kalfalarda geldim, müşteri de gelmeye tek tük başladıysa ekmeğini çıkarın, satışını yapın. Böyle.
Burada ekmek de yapabiliyorsunuz.
Ekmek derken yağ somunu yapıyoruz işte.
Yağ somunu yapıyorsunuz.
Yağ somunu yapıyoruz biz.
Et ekmek yapıyorsunuz.
Et ekmek, börek, pide.
Börek yapıyorsunuz. Pide yapıyorsunuz.
Yağ somununa biraz ravaçta sabahlar.
Ha, sabahları yağ somunu.
Çok gelen olur ya.
Tamam.
Yağ somunu geliyor.
Ramazanlarda Ramazan pidesi.
Ramazan'da da Ramazan pidesi, dahanlı pide.
Tamam. Peki ocakta ne yakıyorsunuz? Yani kullan meşe.
Meşe. Meşe.
Meşe odunu değil mi?
Evet.
Onun özelliği ne? Meşe odunu ne gibi bir tat veriyor?
Meşenin hem tadı var, kalorisi de fazla, hem de isi yok, kokusu yok, bir şeysi yok.
Hı hı. Hı hı.
Temiz oldu yani, en iyisi meşe.
Onun için meşe tercih ediliyor.
Meşe işte.
Kimleri yetiştirdiniz şimdiye kadar çırak?
Bak, yani isim yanlış isim 10 bayağı 15, 43 senede buradayım. En aşağı 20 tane adam yetiştirdik.
Tamam.
Kimisi kalfalıktan çalışır, bir kısmının çoğunun dükkanları var, açtılar. Dükkanlarda çalışıyorlar ve başarı da gösteriyorlar.
Çok güzel.
Kalfalıkta da başarı gösteriyorlar. Yani buradan yetiştiğinin bir şeysi var yani.
Şu anda da bu gençleri yetiştiriyorsunuz değil mi?
Var. Yeşil çırak var.
Çıraklar var, kalfaları görüyorum.
Var. Adam okula gider ama gelir bizim buraya, tatillerinde gelir.
Tamam. Ustamız da kendi oğlunuz değil mi?
10 bin. Evet.
Çok güzel.
Böyle.
Ustacığım, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de size teşekkür ederim.
Eklemek, ilave etmek istediğiniz bir şeyler var mı?
Var.
Buyurun.
Konya Esnaflar Odaları Birliği Başkanımız Sayın Ali Osman Karamercan'a bizlere göstermiş olduğu ilgiden ve esnafımıza yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Bizler de size çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.